Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, balık burcu için kapattım falımı. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili balıklar. Ee, güzel bir hafta olsun inşallah. Yorumlayalım. Sularla ilgili durumlara dikkat edin. Mesela evinizdeki bir tesisatla ilgili bir durum olabilir. Ee, ne bileyim e, su, işte dışarıya çıkacaksınız. Ev, suyunuz kesek, e, çeşmeyi <laughs> kapatmış, kapatmayı unutabilirsiniz mesela diyorum, Allah korusun. Şey yani böyle örnek verdiğim için böyle saçma sapan gibi gel, gelebilir, o yüzden <laughs> güldüm. Yani böyle sularla ilgili durumlara dikkat edin. Ee, dediğim gibi tesisatlarla ilgili olabilir ya da evinizde suyla ilgili bazı gündemleriniz olabilir e, sevgili balıklar. Eğitimle ilgili durumunuz olabilir veya sizin e, bir çocuk çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili olabilir veya sizinle ilgili. Sanki böyle eğitim, uzaklara gitmek, e, uzak yerde eğitim almak veya işte e, bir yüksek eğitimle ilgili bir konu gündeminizde olacak. Belki böyle bir e, ailenizden birisi var, onu yolcu edebilirsiniz. Yurt dışıyla bağlantısı, konu, bağlantılı konular gündeme gelebilir. E, burada N ya da M harfi çıkmış, A harfi var. E, hani deriz ya, başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Böyle bir şey yaşayacaksınız. Yani bu çok, hani bakın bu kötü bir şey olarak değil. Yani böyle ummadığınız haber, ummadığınız, belki hani başkalarıyla ilgilidir, o kadar çok hani e, sizi tedirgin etmez ama hani böyle bir durum işte ya da e, ne bileyim e, özel sakladığınız bir durum vardır, o ortaya çıkar, bununla ilgili olabilir. Sanki böyle bir durum var, böyle e, bir şeylerin ortaya çıkma durumu varmış gibi dur, e, gözüküyor. E, hani çok çok kötü bir şey değil. Hani başınıza büyük bir şey gelecek de başınızdan aşağı kaynayan sular dökülecek değil. Hani böyle e, ne bileyim diyorum ya, hani balık burcusunuzdur, sevgiliniz vardır, ailenizden gizliyorsunuzdur, yakalanırsınız mesela. E, şu da olabilir, evlisinizdir, arkadan dolap çeviriyorsunuzdur, yakalanabilirsiniz. Bu da olabilir. Bu olsun zaten, ortaya çıksın, ee, ne olduğu <laughs> belli olsun. Hani bekarsanız tamam. Ee, belki şey olabilir. Ee, ama böyle bir sanki bir şok durumlar varmış gibi. Yani herkesin kendi çapında tabii ki bu durum. Ee, Bir konuda e, başarı ilan ediyorsunuz ya da müjde vereceksiniz. İşte ben bunu yaptım, ben bunu yapıyorum. Ya da işte bir işiniz var, büyüyeceksiniz. İleriki zamanlarda işle ilgili genişlemeniz olacak, büyümeniz olacak. Başardım. Yani bir gurur duyduğunuz bir durum olacak hayatınızda. Ee, diyorum ya belki çocuğunuzun başarısı olabilir. Bu belki kendinizle ilgili bir durum. Bir başarı var. Yani işte e, gururlanmak burada e, güzel bir durum var. E, Yalnız sağlık sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Sanki böyle e, yani üşütmemeye dikkat edin derim. Sanki böyle üşütebilirsiniz işte e, ayaklarınızla ilgili bir durum da olabilir. Buna dikkat edin. Birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Karşılıklı iki kişi düşünün. Bir balık olarak siz de bunu yapabilirsiniz. Yani bu iki kişiden bir tanesi hiç konuşmuyor. Yani şöyle hiç konuşmuyor. Yani bir şeyleri halletmek için değil mi? Konuşmak lazım. Ya da işte e, bu, bu atıyorum çift olsun bu. Yani konuşmadan ne olabilir? Ne konuştuğu bir yani bir şey ağzından bir şey çıkmıyor, bir yorum yapmıyor. Yani böyle bir bir taraf böyle konuşuyor devamlı ya da işte bunu böyle yapalım mı diyor, böyle diyor, şöyle diyor. Ya sen de bir şeyler söyle diyor. E, tek kalmış olan birisi var. Biraz diğer tarafı tek bırakmış burada. Bu kişi diğer kişi böyle kafasına göre kendisi böyle bir hani böyle burası iki kişi ya da işte ne bileyim e, ailenizde de olabilir bu. İşte babanız öyledir, anneniz öyledir ya da işte ne bileyim siz evliyseniz eşiniz öyledir, siz belki öylesiniz. Yani e, hiçbir konuda yorum yapmıyor, konuşmuyor. Hani bir kişilik olarak zor bir kişilik var. Yani burada bir diğer tarafı bayağı bir zorluyor. Yani beni ilgilendirmez diye de hani ilgilendiren konular ama bunlar. Hani ben, ben karışmayayım onlar halletsin diyebilir sizin için ya da o kişi siz ona diyorsunuz. Veya işte yani ben beceremiyorum işte topu atıyorum sana falan diyor olabilir. Böyle bir durum var. Biraz sorumluluk da almıyor bu kişi. Kafasını böyle e, işte bir şey olduğu zaman ben görmedim, duymadım, bilmiyorum falan diyen birisi.
Benim haberim yok falan diyor. Aslında onu da ilgilendiren konular yani. Onu ilgilendiren konu olmasa tamam haklı diyeceğim ama bu burada o da var. Bu ailede o da var. Bu bu yaşantıda o da var. Belki de hani iş yerinden e, bir, bir kişi diğer kişiye fazla sorumluluk yüklüyor. Onun hiçbir şey umurunda değil. Kafasına göre böyle e, şey rahat bir şekilde hareket ediyor. Diğer kişiye çok yüklenilmiş olabilir. Böyle bir durum da var. Burada bir haksızlık var aslında. Yani bir, bir kişi bunu almak zorunda değil çünkü bu yükü. Burada bir haksızlık var. Bir de e, bir konu var ve burada sizin adaletli olmanız lazım sevgili balıklar. Adaletli olun. Yani birine haksızlık yapmışsınız. E, yani burada e, eğer birine haksızlık yaptıysanız bakın yakın zamanda bunun bedelini ödeyeceksiniz, söyleyeyim size. Veya işte size yapılmış da olabilir. Ama siz yaptıysanız size, karşı tarafta başka birisi yaptıysa e, o taraf. Yani birazcık böyle sanki böyle hak, adalet yerini bulma zamanı. Belki de bir gerçekten hukuksal bir e, işleriniz vardır. Burada böyle e, haksız yere bir takım taleplerde bulunmuş olabilir. Burada belki e, haklar alınacak. Böyle bir durum var. E, hayatınızda böyle bir şey, e, birazcık böyle e, hak alma, ödeşme durumları var falınızda. Hatta şey deniyor böyle, sen işte onu onu sen verme ya da yapma bakalım neler olacak, biraz böyle şeyler zorla hani bir şeyleri yaptırma durumu gibi konular da var. Belki boşanma olayınız var. Ee, siz ya da karşı taraf hani böyle ben şunu da istiyorum, bunu da istiyorum, benim de payım var falan diyor. Ee, diğer taraf bunu kabul etmiyor. Orada işte ben almasını bilirim senden falan durumu da var. Biraz hırs da var burada. Ama e, haksız yere talep eden birisi var. Yani hakkı olmayan şeyi istiyor bir tanesi bu kişilerden.
Siz ya uzak yola gideceksiniz veya uzak yoldan birini biri geliyor size. Yani böyle uzun bir yol var ve buradan sonra bir ya yolcu etme var, yol yoldan gelen var ama burada bir şey var sanki, bir kavuşma, bir ya da işte gön gidiyorsa birisi o belli bir süre orada bulunacak ve ona karşı bir özlem oluşacak. Böyle bir durum var. Sanki şey hasret var yani ya. Özlem, hasret. Gitmiş olan birinin dönmesi olabilir ya da siz gittiniz dönüyorsunuz veya yeni birinin gitmesi ya da sizin gitmeniz. Yani bu yeni bir başlangıç da olabilir ya da işte o yoldan tekrar geriye dönme durumu da olabilir sevgili balıklar. E, halinizde güzel bir müjdeli bir haber var veya beklenilen bir para var, o geliyor hanenize. Ee, bir de şey var mı ya, konu e, konunuz var mı bugünlerde böyle bir toprak, arazi, hani böyle bir sanki böyle bir toprak arazi gibi bir yer çıkmış, dümdüz bir ova gibi bir yer sanki böyle, belki böyle bir yerde mi yaşamak istiyorsunuz ya da böyle bir hayaliniz mi var, bağınız, bahçeniz, bununla mı ilgilenmek istiyorsunuz bilmiyorum ama hani böyle bir aileyle ilgili bir miras varsa bununla ilgili bir satış da olabilir. Bunun e, konusu da e, gündeminizde olabilir sevgili balıklar. E, ama falınızda öz, özlemekle ilgili şeyler çok fazla yoğunluk. Yani böyle özlem, işte, işte kavuşmak ya da işte belki de yeni bir e, birini yolcu etmek falan da olabilir. Yeni bir hasret durumu da olabilir. Yani inşallah böyle özlem varsa çarçabuk kavuşursunuz. Hayatınızda kimse bu. Bu çocuğunuz da olabilir, eşinizde ya da hayatınızdaki kişi de. Herkes olabilir aslında. İlla ki bir sevgili ya da bir eş, bir kadın, bir erkek değil bu. E, aile bireylerinden birisi de olabilir. Özlem var yani. Ama burada sonunda e, kavuşulacak yani güzel şey var ama sanki biraz bir zaman geçmesi gerekiyor sevgili balıklar. Evet, inşallah güzel bir hafta olsun sizin için de. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.